Herkese merhabalar. Bir bakalım mı yirmi beş Haziran Pazar günü bizi neler bekliyormuş? Ki benim doğum günüme de az kaldı. yirmi altısı da benim doğum günüm. Bir yengeç kadını olarak. Şimdi bir bakalım ama geçmeden önce pazar gününü anlatmadan önce size şunu söylemek istiyorum. üç Temmuz'da şahane bir meditasyon atölyesi düzenleyeceğim. Ve biliyorsunuz her e, dolunay gecesi yapıyorum ve bir saat sürüyor. İnanılmaz e, dolu dolu geçen, öyle üç beş olumlama söyleyip bırakılan bir dolunay gecesi, meditasyon gecesi olmuyor. E, ve dolunaya özel Esma-ül Hüsna çalışmaları, olumlamalar, kodlamalar, regresyon çalışması, nefes çalışması olduğu için şansımıza bu dolunayda Sirius yıldızı eşliğinde olacak. O kadar kıymetli olacak ki e, muazzam e, cümleler dökülecek bu olumlamalar içerisinde, haberiniz olsun. Haydi bakalım geçelim pazar günümüze. Geçmeden önce bu videomu beğenirseniz ve henüz kanalıma abone olmayan arkadaşlarım için bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin. Hepsini dikkatlice okuduğumu bilmenizi istiyorum. Şimdi pazar günü Ay Başak temasının artık bu burcun son demlerine geliyor ve Neptün'den sert açılıyor. Şimdi bizim bilmemiz gereken şey şu: giremezsin evladım. Giremezsin dedim. Efendim annem. Anneciğim giremezsin demiştim.
Giremez mi?
Çık on dakika sonra gel.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Annem çok önemli mi? Başak burçlarını anlatıyor gibiyim şimdi.
Ya değil.
Sö- söyle anneciğim, lütfen söyle. Hızlıca söyle.
Tamam.
Heh, çok önemli.
Bir hazırlanın da mı gideceğiz?
Annem bunun için mi söylüyorsun? Tabii ki hazırlanınca gideceğiz.
Hazırlan, hazırlanın da alıyor.
Anneciğim ben hazır olunca, sen hazır olunca değil, ben hazır olunca çıkacağız. Lütfen.
Tamam, görüşürüz, bye.
Bu muydu ya? Kahkaha atıyor, pislik yapıyor şu an. Vallahi başa sarmayacağım. Şimdi Ay Başak temasının son değil. Pislik ya, nasıl gülüyor? Aa, serseri. Ay vallahi çok zoruma gitti ya. Vallahi küseceğim şimdi. Ay Başak temasının son demlerini yapışıyoruz. Neptün'den gelen sert açıyla şunu söylemek istiyorum. Neptün bir şeyleri <laughs> anlayamamak. <laughs> Neptün bir şeyleri görememek, bir şeylerin sisli olması anlamına gelmektedir. Demek ki ben gündelik hayatımda, şimdi Başak vurgusu rutin işlerimizi, gündelik hayatımızı, iletişimimizi, araçları, trafiği, sağlığı gösteriyor ya. Neptün'den gelen sert açıda bir sağlıkla ilgili bir şey var ama tanısı konulamıyor. Sağlıkla ilgili bir sorun var ama üf, nedir bilinmiyor. Ya da ya ben hasta mıyım ya da ne, ne oluyor denilen bir durum olabilir sağlıkla ilgili. Temizlikle ilgili konular, hijyenle ilgili konularda bir şeyin bir türlü aksilikle sonuçlanması olabilir. Suyla ilgili, suyla çalışan cihazlarımızda bir arızalanma yapabilir. Pazar günümüze dikkat edelim. <clears throat> İşte denize, okyanusa, suya neyse <clears throat> çok özür diliyorum. Gidiyorum. Bu arada ben biraz hastayım. O yüzden böyle sesim kısık gelebilir. Lütfen kusura bakmayın. Ama toparlandım, iyiyim. E, suyla ilgilendiğiniz bir konularınız varsa burada da bir şeyi görememek, seçememek, sularla ilgili kötü haberlerin gelmesi, suyla ilgili, suyla bağlantılı e, sağlığa iyi gel gelmeyen bazı mikroplar, suda üreyen mikroplarla ilgili gündem verebilir. Şimdi diğer taraftan trafikle ilgili alanlara ayrıca dikkat etmemiz gereken bir süreci gösteriyor. E, ya da bir iletişim kuruyorsak aman ha mesajın yanlış kişiye gitmesiyle ilgili bir konu verebilir. Şimdi evet, şu ana kadar olumsuz cümleler kurdum ama düşündüğüm zaman benim bunu söylüyor olmamla birlikte sen eğer bir mesaj atıyorsan gerçekten onun yanlış kişiye, yanlış mesajın, yanlış iletişim kurmanın bedelini ağır ödemeden farkına varmış olacaksın. Bu anlamda güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi öte taraftan e, hemen bakalım başka neler var. Plüton'dan güzel bir açı almaya kesinleşti. Plüton'un varlığı bize güç verecektir. Önemli insanlarla görüşmeler yapmamızı sağlayacaktır. Ama mesela pazar günü şöyle bir enerjide olacaksın. Bu da yapamam ki, bunu da yapamam ki, bunu da başaramam ki, bu da olur mu ki? Ya da buna ulaşmak, bunu yapmak, bunu elde etmek ne kadar zor dediğim bir konuda aslında kendi gücüne güvenirsen yapabileceğini gösteren bir tema var. Bunu unutma lütfen. Ve üç kişili, üç konulu, üç insanlı, üç yol ayrımlı bir konuyla ilgili yüzleştiğin, sıkıntı olan, belki kadın figürleriyle ilgili kıskanma, kıskançlıkla ilgili konuların söz konusu olduğu bir durum yaşanılabilirmiş. Aman ha dikkat et. Pazartesi günü bir şey gördüm. E, olur da pazar günü yaşarsan diye söylüyorum. Pazartesi günü çok önemli bir konuşma yapılacak. Bir öğüt gibi. Bir şeyi duymak, işitmek çok iyi gelecek. Pazartesi günü işittiğin her şeyi çok e, önemsemeni isteyeceğim. E, çok özür diliyorum. Önemsemeni isteyeceğim. E, olur da bunun etkilerini pazar günden yaşarsan kim sana ne söylüyor aman ha çok iyi dikkat ettiğini. Belki de az önce söylediğim aman şuna dikkat et bak şöyle sorun olabilir böyle sorun olur dediğim konular belki de senin duyman gereken şeylerdi. Bu ve buna benzer kim ne söylüyorsa e, tabii ki kendini kötü hissetme ama söylenen sözler, işittiğin konular senin için sonraki adımlarında çok iyi bir e, karar vermene, adım atmanı sağlayacak konular olduğunu söylüyor. Aman ha bunu ihmal etme lütfen. Bir de yüz bölgesi görünüyor. Yüzünle alakalı çok güzel göründüğün bir konu olabilir ya da çocuklarla ilgili bir konu olabilir. Ee, ya da cildinde baş bölgende saçın olur, kaşın olur, burnun olur, dudağın olur, yanağın olur. Bir şey yapmak istediğin bir e, gündem yaşayabilirsin.
Ay öksürürken kafam sallanıyor sanki. <laughs> Hastayım ben dermiş. Değilim. Şimdi yutkunurken de acıdı boğazım ama değilim hasta. Şimdi <coughs> e, seyahat, gezi, yol, yolculukla ilgili temalar var. Bu birazcık sıkıcı, yorucu ve stresli olabilir. Ve seyahatler, yolculuklara çıkman gerekebilir ve ben cumartesi, pazar ve pazartesinin trafik olarak çok yoğun olma ihtimalini yüksek görüyorum. Neptün'den gelen sert açıyla belki ay yaparız, hallederiz, güzel olur derken ama e, bir şeyi görememek, levhaları, tabelaları görememek gibi bir sıkıntı verebilir. Aman ha dikkat edelim. Bazılarınız için alışverişler, ticaret, alım satım, borsa gibi borsa ile ilgili para, ticaret konuları çok e, e, böyle hmm, böyle yüksekli yüksekli bir şeyler olabilir. Hani çıkıyor, bayağı çıkıyor. Düşüyor, pat diye düşüyor. Hani böyle azıcık çıktı, azıcık düştü değil. Çok çıktı, çok düştü temaları söz konusu olabilir. Lütfen çıkışlara ve inişlere çok dikkat edelim bu hususta. Çok öpüyorum seni. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme olur mu? Hepsini tek tek okuduğumu, e, dikkatlice okuduğumu bilmeni istiyorum. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. üç Temmuz'daki meditasyon atölyemizi asla kaçırma. Sirius yıldızı eşliğinde gerçekleşen bu gökyüzü bize bu konuda şansı, bereketi, bolluğu, huzuru destekleyecek. Biz de bu şans yıldızının olumlamalarıyla bu meditasyonu yapacağız. Çok kıymetlidir ve tıklım tıklım dolu olur benim meditasyon atölyelerim. Daha önce hiç katılmadıysan bir kere olsun bir dene bakalım neler yapıyormuşuz. Katılmak istersen aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linki var. Oraya tıklayabilirsin. Ama dersen ki Hayriyeciğim ben anlamam, linkten bana numara ver. sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını kendin oluşturabilirsin. Öpüyorum, bay bay.